Ben de zengin çocuğuyum. Ben de üniversite okudum. Ben de Nişantaşı çocuğuyum. Ne olur alsanız aranıza.
Biri bizi durdursun canım.
Sayın Sütçüoğlu bizi niye buraya rica etmiş?
Herhalde başarılarımızı duydu da bir aferin diyecek bize. <laughs> Ya da şey olabilir. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Hem Cumhuriyet Bayramı hem babamın doğum günü. Belki bir kutlama falan varsa belki bizi davet edecek.
Benim pek gece hayatım yoktur ama bakalım.
Aa, <laughs> babacığım, <laughs> günaydın. İlk kutlayan ben olayım dedim. İyi ki doğdunuz.
Otur, otur.
Tamam.
Ya siz ne yaptınız Allah aşkına?
Ne yaptık babacığım? Bütün dünyayı sarsan etkisi altına alan sokak yemeği konseptini dükkanımızın önüne getirdik. Hem pazarlama adına da.
Oğlum siz salak mısınız? Herkes daha ucuz diye simit patates bilmem ne almış. Dükkanda hiçbir mal satılmamış. Tavuk pilav falan hep atılmış. Tatlılar hakeza. Dükkanda müthiş bir zarar var.
Ne?
Üstelik o seyyar arabalara bir sürü para harcamışsınız.
Şimdi ben bu dedim Sayın Sütçüoğlu.
Bana bak. Hemen satış ha Dursun. Sen ne biçim adamsın ya? Sen kendin de simit peynir satmadın mı Dursun he?
Senden hiç beklemezdim Dursun. En sonunda bunlar seni de kendilerine benzettiler yani.
Ben arkadaş kurbanı oldum Sayın Sütçüoğlu ama telafi ederim.
Nasıl telafi edeceksin?
Volkan'ın arkadaşları bir iki ay gelmese oradan bayağı bir kar yaparık ya.
Tamam.
Sus bakayım, sus. Ben size ne yapacağını söyleyeyim. O arabalar dükkanın önünden kaldırılacak. Dükkan bütün gün eskisi gibi çalışacak. Geceleri de o arabaları alıp sabaha kadar sermayenizi çıkarıncaya kadar seyyar satıcılık yapacaksınız.
Benim pek gece hayatım yok ama ya.
İyi işte artık var. Volkan, bu gece seyyar satıcılığa 1-2 saat ara ver. Aşağı sokaktaki kafede Cumhuriyet Gecesi var. Ben 20 tane bilet aldım. Bir sürü misafirimiz olacak. Senin de gelmen lazım.
Doğum gününüz için babacığım.
Geldiğinde görürsün ne işin olduğunu. Dursun, senin için de akşamüstü özel bir ceza hazırladım.
Ceza mı?
Evet, Dilber Hanım'a direksiyon dersi vereceksin.
Oo, bu şimdi ağır oldu çocuğa be. Ha.
Ne? Hayalet gelin çırpı bacak yaprak mıymış ya? Arkadaşlar az daha ben kalp sektesinden gidiyordum ama. Sizin yüzünüzden. Bütün gece korkudan Makbule'nin yaban yerlerini tutmak zorunda kaldım ya. Haberiniz var mı?
Ya Burhan Bey, kıyafet balosuna gidiyordum ben. Yani işte Cem'i beklerken üşüyünce sizden anahtar alıp içeri girerim diye düşündüm. Yani yanlış anladınız.
He. Bana hiç öyle gelmedi ama. Kasıtlı bir plan gibi geldi bana.
Ay aman iyi işte. Siz de beni ittiniz. Hem bacağım sakat hem kolum sakat. Daha ne istiyorsunuz?
Ay çocuklar bir şey diyeceğim. Tahsin Bey beni arayıp akşam kafedeki Cumhuriyet Gecesi'ne davet etti. Sizce ne demek bu?
Ben de davetliyim. Hatta annemi de davet etti.
İhtiyarın doğum günü ondandır. Hediye bekliyor ya.
Ay hayır canım, o hiçbir zaman öyle büyük doğum günü yapmaz ki.
Ben bile davetliyim kız. Başka bir yerde Cumhuriyet Balosu'na katılıp geç saatte kafeye uğrayacağım. Ben gelmeden gitmeyin ha.
Ay dua edin de akşam sahneye çıkabileyim. Ya ağrılarım artıyor biraz.
Ben neden ısrar kıyamet buraya oturttun oğlum?
Ya araba sürmeyi öğrenecek ben miyim sen misin ya? Tabii sen oturacaksın.
Bana bak. Sen koskoca Dilber Koçarslanlı'ya sen diye mi hitap ediyorsun hoşik?
Ya sen bunları kafaya takma. Sen benim dediklerime kulak ver yeter hanım teyze.
Despot musun oğlum sen azıcık?
Despotum değilim, o senin problemin değil. Hadi bakayım çevir kontağı.
Aa çevirdim. Ne oldu?
Ne oldu?
Araba gitmiyor.
Gitmez. Neden?
Neden?
Gaz vermediğin için yakıt hava karışımının içinde kıvılcımla yanmasıyla patlama olmadı. Olmayınca yarattığı basınç piston tarafından hareket enerjisine dönmedi. Anlıyor musun?
Hiç anlamadım.
La ilahe illallah ya beni dikkatlice dinle hanım teyze, bir daha anlatacağım ha.
Abo, sende çok fena sinir var oğlum. Dikkat et, çok sinir erkekte hastalık yapar.
Ne hastalığı yapar?
Ülserin var mı?
Yok.
Basur?
La yok.
Kaşıntı?
Yok.
Geceleri terliyor musun?
Bazen yaz aylarında.
Hı, sinirden o yapar.
Sinirden mi?
Geceleri yatarken koltuk altlarına samsağı ezip koyacaksın, tilbendile bağlayacaksın. Termer kalmaz.
Sarımsak.
He, bir de vakit geçirmeden evlen. Karısızlık da sinir yapar.
Koltuk altlarında sarımsakla hangi karı evlenecek benimle ya?
Ben sağ bulurum.
Vallahi mı?
Evelallah.
Çevir bakayım ha kontağı.
Çevirdim.
Geç vitese.
Geçtim.
Ver gazı.
Aha istop etti.
Of hanım teyze ya, bu 10. mu 20. mi ne ya? Bak sana bir teklif. Sen hiç ehliyeti falan boş ver ya. Alma sen ehliyet mehliyet ya. Sen bana kız bul. Ben seni istediğin yere götüreceğim götüreceğim. 5 kuruş da para istemiyorum. Teklif bile etme sakın.
Ba bedava şoförlük mü edeceksin oğlum?
Garanti. Yeter ki sen araba kullanma ya. Ya kız kimmiş ki?
Nasılsınız kardeşim?
Nasıl olalım Taceddin? Dibe vurduk. Sermayeyi kurtarmak için satışa gideceğiz şimdi. Sen ne yaptın? Sattın baklava arabasını.
Yok be kardeşim, şahane fikirmiş. 5 tane araba daha aldık. Bütün şehirde baklava satıyoruz. <laughs>
Allah Allah. Taceddin, aramızda en salak sensin. Ticarette de tek başarılı olan yine sensin. Nasıl oluyor bu ya?
Ya ayıp oluyor ama Volkan. Yani böyle laf konuşulur mu hiç? Küserim vallahi bak ha.
Üf, Taco kapris yapma ya. Zaten param yok, sevgilim yok. Şarkıcı olacağım derken seyyar satıcı oldum. Senin küsmen olsa olsa bu duruma tüy diker yani. Beyler hadi yürüyün, hadi, hadi, hadi. Çekil lan oradan, çekil. Kumpir! Kumpir, baksana bana.
Dinle sevgili dinle. <laughs> Ya yok ya arkadaşlar vallahi olmuyor ya. Ben yapamayacağım, çok canım acıyor. Ya yerime başka birisini bulamaz mısınız?
Bu saatte mi?
Hı.
Buyurun. Genç, seninkinin ketçabı dubleydi değil mi?
Evet.
Al bakalım.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Hadi eyvallah. Kumpir baksana bana, kumpir boşasana beni, kumpir baksana bana, kumpir. Oh be, iyi ki görmedi beni. Rezil olurduk vallahi ya. Kadere bak ya. Ne oluyor lan? Niye koşuyorsunuz? Sertaç ne oluyor lan? Sertaç! Merhaba abi, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah belanı versin Sertaç. Hadi bu dursun manyak. Sen niye geçerken zabıta var diye uyarmıyorsun?
Koşmaktan tık nefes olduk abi. Seni görecek halim mi vardı?
Aman çok hızlı koştunuz sanki. 50 metre ötede siz de yakalandınız Süpermen.
Arabalar da kilitli, o kötü oldu ya.
Şu halime bak ya. Patates satarken o randevulaştığım kızı gördüm.
Gördüm abi.
Görmedi, saklandım. Ama benim niye hiçbir işim yaver gitmiyor böyle Sertaç ya? He? Yani o kızın beni şarkı söylerken falan görmesini isterdim. Patates satarken değil. Ya nedir benim bu kaderim böyle ya? Ben bir baltaya sap olamayacak mıyım lan?
Dilber Hanım teyze bana kız bulacak. Sağda bulsun mu ne diyorsun?
Sus lan, sus.
Alo?
Ha, Volkan! Ya Volkan, sana çok ihtiyacım var.
Benim de sana bebeğim.
Ha? <laughs> Ya yok yok. Ya bak şöyle ya. Ya bu akşam kafede programım vardı ve şarkı söyleyebilecek durumda değilim de. Ya benim yerime çıkar mısın acaba? Smokinin var mı?
Çıkmam mı be? <laughs> Düğünden kalan bir smokin var, onu giyeriz. Ne söyleyeceğiz? Tango. Tamam tamam, ayarlarız. Beyler şansım dönüyor galiba.
Hadi Burhan çıkıyoruz.
Ay Makbule yani hediye paketi gibi olmuşsun.
Sağ olun Burhan Bey, siz de öyle.
Hadi bakalım, bu gece önemli bir gece.
Burhan Bey.
Haydi nerede kaldınız? Geç gitmeyek.
Çok ağladım, çok inledim.
Aslı, bu gene neden şarkı söylüyor?
Yaprak sakatlanmış da babacığım. Volkanlar rica etmiş yerime çıkar mısın diye.
Ha.
Dans edek mi Tahsin Bey?
Dans mı?
He, tango yapak mı?
Ben hiç bilmem, kusura bakmayın Dilber Hanım. Tansiyonum falan çıkıyor sonra.
He. Ben dans edeyim de sen beni seyret o zaman.
Senin geçtiğin yerlerden geçmiyorum.
Müzik çalınca da yılan gibi kıvrığımdır ha. Tahsin Bey, tansiyonun çıkmasın. Sen de terlemeyesin ha.
Unutmak için şu gönlüm hemen yakarım.
Siz de oturun o zaman.
Biliyorsun sen sevgili değil, başıma dertsin. Sevgili misafirler, efendim gecemize tangolarla devam edeceğiz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Büyük Atatürk'ümüzün bizlere emanet ettiği Cumhuriyet'in 85. yıl dönümü hepimize kutlu olsun. Sevdim bir genç kadını, ansam onun adını, her şey
Aslı yalnız mı?
ona bağlı.
Öyle görünüyor.
Sözlüsü yok muydu onun? Ha? Araları mı açık?
Bilmiyorum ki anneciğim.
Gitti, o dönmeyecek. Uzun yıllar geçse bile yaşarım hayaliyle. Kemanımla ona bir ses verebilseydim eğer, o sesimle ona ersem bana dünyaya değer. Ne yazık ki deniz örgün, ufuklar solgun, bir elemle doluyor her yeni gün.
Saat geldi.
Ha öyle mi? Ben hazırlıklı olayım mı?
Ol ol.
Tamam.
Ne işitsem ne söylesem bana bin dert oluyor. Sevgili misafirler, kıymetli konuklar. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Bizim bayramımız ama aynı zamanda babamızın da doğum günü.
Oğlum ben... Aa.
Baba şarkı mı söyleyeceksin? Ne yapacaksın ya?
Bırak zaten ya, çoğunluk bizim misafirimiz. Efendim, hoş geldiniz. İyi akşamlar. Bu akşam burada buluşmamızın birinci sebebi ülkemizin en önemli, en mutlu günü olan Cumhuriyet Bayramımızı kutlamak. İkincisi, naçizane benim doğum günüm. Ama bir sebep daha var.
Aa, neymiş acaba?
Aslı, Makbule, Burhan, gelin şöyle bakayım yanıma.
Aa, aile bireylerini etrafında toplayıp mirasını açıklayacak. Yürü.
Efendim, Makbule benim kızımdır. Burhan da bir yerde oğlum sayılır çünkü kaç yıldır beraberiz.
Verecek herhalde ev.
Şşt, Burhan Bey.
Bu güzel ve mutlu gecede bu gençleri daha da mutlu edecek bir sürprizim var.
Yazlık mı kız yoksa? Kız?
Aslı.
Ay inanmıyorum.
Asil Osman mı acaba? Osman nerede ya? Osman yok. Osman nereye gitti ki? Osman yok yani.
Efendim, birbirlerini bu kadar çok sevdiklerini ben de bu hafta anladım. Dedim ki daha fazla geciktirmeyelim ve işe el koydum.
Ya Makbule, Tahsin Bey amcam.
Ay Burhan Bey ne güzel sürpriz.
Tahsin Bey amca biraz emrivaki olmuyor mu?
Burhan Bey dinleyin.
Burhan ve Makbule'ye bir ömür boyu mutluluk diliyorum. Bir yastıkta kocasınlar inşallah.
Senin fikrin miydi ya? Senin hepsini açık konuşmayayım ya.
Gel.
Ya.
Sağ olun. Ya yapışma hemen. Bak bir dakika ya. Bir dakika. Kimin fikriydi bu?
Çok çok tebrikler.
Senin fikrin miydi?
Vallahi yok değil benim değil. Çok tebrikler yani.
Senin fikrin. Hı? Senin fikrin miydi? Kimin fikriydi benim? Ama ya.
Allah
İstemiyorum ya ben.
Makbule abla, vallahi senin nişanında şarkı söyleyeceğimi hiç düşünmemiştim. Şansa bak ya. Arkadaşlar, şöyle güzel bir aşk şarkısı çalalım. Hadi bakayım.
Dans edelim mi?
Biz?
Herkes dans ediyor da ondan.
Ha, olabilir. Yani sakıncası yok tabii.
Kırık kalbimi dinle. Dinle sevgili dinle. Çok zaman var yalnızım. Kırıldı artık sazım. Kırık kalbimi dinle. Unutulsa sevdalar ve acı hatıralar, senin için kim ağlar? Öksüz kalbimi dinle. Ben bir yaralı kuşum.
Aa, hoş geldiniz. Görmedim sizi.
Volkan, Selin geliyor bu hafta, haber vereyim dedim.
Selin mi geliyor?
Evet, anlaşmak istiyormuş, öyle dedi.
Aa, anlaşmak istiyor. Anlaşmak istiyor tabii, ben tahmin ediyordum zaten de. Vallahi ben öyle hemen barışmayı düşünmüyorum. Çok yıprandım, çok üzüldüm ben. Aramadı, sormadı uzun bir süre.
Hayır Volkan, Selin barışmak niyetinde değil, anlaşmalı boşanma istiyor. Uzamasın diyor yani.
Ha. Ha. Anlaşmalı boşanma. Tamam, zaten ben de aşağı yukarı aynı duygulardaydım. Aramadım, üzülmesin, üzmeyeyim onu diye ben.
Evet işte, gayet güzel evladım. Hem daha fazla kırmayın birbirinizi. Aileler yüz yüze bakıyor. Aslı bizde çalışıyor, değil mi? Ben üstelik severim hepinizi yani. İleride bakarsın arkadaş olabilirsiniz Selin'le, değil mi? Hadi size tebrikler canım, tebrikler.
Teşekkürler.
Kızım beni bekleyecektiniz ya. Ya saatin 2 olduğunu biliyorum. Anca yetiştim öteki balodan buraya. Ne yapayım? Aman iyi be. Tamam ben şimdi kafeye giderim. 5 dakika dururum. Belki tanıdık birini görürüm. Size kalmadım. Hadi yol ver. Yol ver. Fatoş Banali.
Yürekten vurulmuşum, severek yorulmuşum. Şu kırık kalbi dinle.
Evet sevgili misafirler, aslında gecemizin sonuna geldik ama içimden bir parça daha söylemek geliyor. Belki gecemizin konseptine uygun değil ama benim şu an içinde bulunduğum konsepte çok uygun. O yüzden hoşgörünüze sığınarak.
Bu şehirde buldum, buldum ellerini. Bu şehirde sevdim badem dillerini. Senle unuttum bütün ezberlerimi. Pişman değilim ama göçtüm kederden. Düşman değilim ama çöktüm erkenden. Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor, kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm? Tuhaf buluyorlar bu kaçak halimi. Seninle doldurdum yasak ihlalimi. Seninle kapattım aşk defterlerimi.
Pişman değilim ama göçtüm kederden. Düşman değilim ama çöktüm erkenden. Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor? Kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür mü?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Ha, senin de. Sen şarkı mı söylüyorsun?
Öyle işte efkarlanınca.
Ha, çok güzel söylüyorsun ama hislendim bayağı.
Sağ ol. Bugün burnunu tıkamadan gelmişsin. Kokmuyorum galiba.
Kokmuyorum derken? Ha, yok o gün benim burnum akıyordu da salak gibi onları burnumda unutmuşum.
Aa, burnum mu akıyordu?
Ha.
Eyvah, o zaman ben büyük ayılık ettim sana karşı ya.
Oldukça.
Aa, ben benim kokumdan rahatsız oldun da onları taktın sandım.
Aa, ne kokuyordun ki?
Boş ver ya şimdi uzun hikaye. Anlatsam dinler misin?
Yani bu gece oldukça geç oldu ama yani başka bir zaman dinlemek isterim. Çünkü merak ettim.
Ha. <laughs> Ya o zaman ben senin numaranı silmiştim de. Bir daha söylesene.
Hı.
<laughs> Yine mi unuttun? Hatırla hatırla. Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor? Kalır mıyım, ölür müyüm? Allah'ım aşık mı oluyorum ben yine ya? Allah Allah. Bir daha.